İşleyeceğiz ama önce Hadise demiş ki e, bir dergiye röportaj vermiş, çarpıcı açıklamalar yapmış ama oradan bir alıntı diyor ki karşıma çıkan erkekler şöhretimden korkuyor. Bizim dünyamız çok yoğun ve göz önünde. Ön yargıyla yaklaşıyorlar. Bunları yıkacak cesaretli bir erkek bulamadım. Aşkta karşıma hep korkak erkekler çıktı diyor.
Allah Allah ya.
Ya.
Neden bu kız da böyle şeyler yaşıyor ya? Ne kadar güzel, başarılı bir kız. Yanında duracak bir tane adam yok.
Ama bu böyle değil midir? Hani e, Türk erkeği, şimdi genelleme yapmıyorum ama çoğunlukla böyledir. Türk erkeği kendinden daha fazla para kazanan kadını pek <clears throat> hoşlaşmaz. Çünkü hani o erkekliğin sembollerinden bir tanesidir ya, para, güç, o gücü ona vermiş oluyorsun.
Aynen öyle. Kadına vermiş oluyor.
Daha iyi kariyere e, sahip olan, toplumda daha fazla söz sahibi olan, son lafı kendisi söyleyen kadınlardan bahsediyorum. Erkekler tarafından pek hoş karşılanmıyor galiba. Dedim o kadar.
Ama yani bu erkeğine göre değişiyor. Çünkü güven, kendine güvenen bir adam böyle şeylere takılmaz ki. Para para değildir sen, sen- seni eşit yapan karşındakiyle. Yani eğitimi, entelektüel bilgisi, hayata bakışı, dostları, akıl boyutu, zekası.
Akıl boyutu, zekası.
Yani bütün bunlar adamda olsun ama kadın çok fazla para kazanıyor olsun. Adam buna laf etsin. Olur mu ya? Yok.
Etmez mi sence? Yani gerçekçi olalım.
Ben yani vallahi para dersen benim de hep e, çocukluğumdan beri para kazanıyorum.
Gerçekçi olalım.
E, Neredeyse çocuk yaştan beri. Benim de hep e, seçimlerimde kendi yani evet yani seçim mi diyeyim öyle mi denk geldi diyeyim nedir?
Senin paran daha fazla oldu.
E, ama hiç hayatımda bunu mesela yaşamadım.
Hiç sofrada hesap ödedin mi?
Hep öderim.
Bence çok ödemişti.
Kendin, bütün hayal, bütün hesabı ama.
Ama adamlar fakir değil ama, değil mi?
Hep. Çoğu zaman.
Adamlar fakir ve yoksul değil.
Değil.
Senden daha az para kazanıyorlar.
Yani çünkü bakarsanız o zaman hiçbir kimseyle e, mutlu mesut bir yuva kuramazdım <laughs> yani. Çünkü e, bakarsan Allah'a şükür biz iyi paralar kazanıyoruz yani. En, e, Türkiye'de diğer meslek gruplarına baktığın zaman e, yani en iyisi yine senin yanına yaklaşamıyor. Ne yapacaktım o zaman? Karalar bağlayıp "Aa" deyip o zaman hiç.
Bir de tabii ki camiadan da bahsediyor. Bizim camiamız e, başka türlü görünüyor. İnsanlar korkuyor diyor. O da var.
O doğru ama
Ama ünü var şimdi. Her yere git. Ün başka bir şey yani.
bir tanışmayla onu yıkabilirsin değil mi?
Kadın her yere git. Efendim?
Bir tanışmayla, bir sohbetle onu yıkabilirsin.
Ya iki kişi arasında yıkılabilir ama şunu söyleyeyim. Genel olarak sen hakikaten bu istatistiklerin dışındasın. Bunu samimiyetle söylüyorum. Ee, burada beraberiz diye değil. Benim algım seninle ilgili zaten böyleydi. Yani insan ünlü birini karşısından bir tanıyor.
Hı.
Biraz da algısı oluşuyor. Beş aşağı beş yukarı. Şunu söyleyeyim. Paralı kadın da adamları eziyorlar. Bir kadın, bak paralı adam kadını ezmiyor. Sanki onun doğal hakkıymış. Zaten kadınla harcıyormuş gibi.
Aynen.
Malını, mülkünü filan. Ama kadın öyle davranmıyor. Kadının doğasında böyle bir şey yok. Kadın kendinden daha az para kazanan, seninkini söylemiyorum çünkü senin çok akıllı, çok zeki, her söylediğine aşık olabileceğin bir kocan var yani. Ama normal geneline baktığın zaman Kadınlar zaten kendinden daha çok para kazanan, daha paralı erkeklere bakıyorlar. Daha onlara saygı duyuyorlar ve daha az para kazanıyorsa inan ki onları e, eziyorlar. Hadise'nin dediği gibi korkaklıkla alakası var mı bilmiyorum. Fakat Hadise çok iyi kalpli bir kız. Senin gibi kalbi, yüreği iyi bir kız. Fakat e, şöyle de oluyor bazen, ailesiyle beraber ailesi kendi hayatına çok eşlik ettiğinde o erkeklerle ilgili ailenin de bir endişesi oluyor. Aman kızım bu böyledir, bu ona mı geldi falan. Çünkü Hadise annesiyle ablasıyla ensesinde oturuyorlar.
Ablasıyla değil mi?
Yani şurada oturuyorlar.
Evet.
Ve her yere beraber e, beraber gidiyorlar.
Oldu.
Aile ünlüye eşlik ettiği zaman galiba seçimlerine de eşlik ediyor. Galiba seçimlerine de e, bu sana uygun değil, bu değil falan gibi. Yani ailenin payı önemli.
Okey.
Hadiseciğim bizi dinliyorsan o zaman benden sana bir arkadaş tavsiyesi. Hatta bak ya sen, ben Hadise'den büyüğüm.
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii. Tabii. Hadise küçücük.
Ben sizi yaşıt falan zannediyordum.
Hadise yirmi sekiz yaşında.
Hayır. Hadise yirmi sekiz yaşında.
Sen kaç oldun?
Tabii.
otuz ikiyim ben.
Çok
Yok ya.
Tabii.
kocaman oldu. <laughs>
Hadiseciğim bak sana abla tavsiyesi veriyorum.
Ha.
Koca gözlerinden belli olmuyor.
Hı? Ha?
Koca gözlerinden belli olmuyor. Böyle bir çizgi film karakteri gibisin. <laughs> Kötü anlamda söylemedim ha.
Yani ön yargıyla yaklaşmasınlar mı Hadiseciğim?
Hadise sen anneciğini ablacığını bir evde bırakıyorsun artık. Ondan sonra tek başına geziyorsun. Sıkılırsan, kendinde bir yalnızlık hissedersen hemen beni arıyorsun.
Gel bana.
Ben sana eşlik ediyorum. Öğretiyorum sana bu erkeklerle nasıl konuşuluyor, nasıl çocuk sahibi olunur, ne yapılır. Ben her şeyi sana öğreteceğim. Sen hiç üzülme tatlım, hiç de dert etme. Senden korkan erkek de zaten senin işin olmasın. Hadi sen gitsin o zaman işine.
Aşkta karşıma hep